Alithia gazetesi Avrupa Konseyi Başkanı Donald Tusk'ın mülteci akınının ele alınacağı on yedi Mart'taki zirve toplantısı öncesinde Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis'le görüşmek üzere on beş Mart Salı günü adaya geleceğini yazdı. Gazeteye göre Tusk, Anastasiadis'le görüşmek üzere adaya geleceğini dün özel Twitter hesabından açıkladı. Tusk'ın ziyaretinin önceki zirve toplantısında Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakere başlıklarının açılmasını reddeden Kıbrıs Rum ve Yunan hükümetlerine yapılmakta olan baskılar çerçevesinde olduğunu yazan gazete, Kıbrıs Rum Başkanlık Sarayı'nın Avrupa Birliği Türkiye mülteci planı ve Kıbrıs Rum yönetiminin müzakere başlıklarını vetosu konusunun bağdaştırılmasından rahatsız olduğuna dikkat çekti. Kathimerini gazetesine göre de Brüksel'de yer alan Türkiye-Avrupa Birliği zirvesinde Yunanistan, Hollanda, İngiltere ve Avrupa Birliği liderleri Anastasiadis'e Ercan'ın açılması için baskı yaptı. Anastasiadis'in kendisine baskı yapanlara Ercan'ın açılmasının Maraş'ın açılmasıyla bağlantılı olduğunda direttiğini iddia eden gazete, konunun ay sonundaki yeni zirveye kadar açık kaldığını ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Donald Tusk'ın Salı günü Kıbrıs'a geldiğinde Türkiye'nin üyelik başlıkları ve Ercan'ın açılması konularını görüşmeye devam edeceğini yazdı.